Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin yirmi model Volkswagen Amarok V altı Canyon arkadaşlar. Bu araca yapacağımız uygulamalar ise müşterimiz aracın müzik sisteminden memnun değil. Çok zayıf bir müzik sistemi var. Profesyonel bir müzik sistemi uygulayacağız arkadaşlar. Tabii ki bu uygulamayı yapmadan önce, e, sizlerle paylaşmak istedik. Arkadaşlar bakın, öncelikli olarak aracımızın, e, ses yalıtımını, yani kapı yalıtımını güzel bir şekilde ayarladık. Bakın arkadaşlar, hem içini hem dışını. Arka kapılarımız da aynı şekilde. Aynı zamanda bunun iç kısmını da böyle güzel bir şekilde ses yalıtımı yaptık. Bakın bu sayede sesi görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl bir tok ses çıkıyor. Gelin bir de boş kapıyı göstereyim size. Bakın bunun hem içine yalıtım yapıyoruz, hem dışına, hem de dış süngeri var arkadaşlar. Bakın bundaki sese bakın. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, şu anda ses yalıtımını bitirdikten sonra aracımızın profesyonel bir şekilde müzik sistemini uygulayacağız. Bakın şu an Hertz'in Miller serisi kabinlerimizi taktık. Güzel bir şekilde, e, aracımızın müzik sistemini bitirip son halini tekrar sizlerle paylaşacağım. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler. Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Volkswagen Amarok aracımızın komple ses sistemini bitirdik arkadaşlar. Ses yalıtımlarını bitirdik. Ön kapılarımıza, arka kapılarımıza gördüğünüz gibi Hertz'in Miller serisi, e, aynı zamanda Dragster Akademi amfimiz ve Kenwood koltuk altı basımızla Volkswagen Amarok aracımızın ses sistemini profesyonel hale getirdik. Şu anda son halini sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar şu anda şöyle müziği geri alayım. Önce tislere bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok akustikli ve profesyonel arkadaşlar. Burada aynı zamanda, e, koltuk altı basımız. Buradan da arkadaşlar gördüğünüz gibi bası istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Biz orta, orta seviyede kalması taraftarıyız. Gayet başarılı şu anda çünkü.
Ön, ön kapılarımız, arka kapılarımız gördüğünüz gibi Hertz e, komponentlerimizi taktık. Güzel bir şekilde amfimizi uyarladık. Tweeter'larımızı koyduk arkadaşlar. Müşterimize hayırlı olmasını diliyoruz. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.